Tarla.
Nehir taşkın nedeniyle balık mı gelmiş oraya?
Balık gelmiş. <laughs> Sağ ol abi.
Kaldırma sen, kaldırma, gözüksün adam.
Yenir mi o balıklar?
Herhalde.
Hayır, ölmemiş ya.
Küçük daha bunlar. Büyümesi lazım. Bunlar beş kiloya kadar büyüyen balık.
Şöyle göster abi. Şöyle bana doğru.
Dolaşma. Dökme abi.
Güzel, güzel.
Bak hepsi gidiyor. Oldu mu?
Açılır açılır.
Bize yakın bölgedeki çeltik tavalarında e, suların çekilmesiyle kalan yüklü miktarda balık sayısı var. Biz bunu buradaki boş arkadaşlarımızı görevlendirdik, iki kişiyi. Her gün e, yüzlerce tutabildiklerini tutaraktan nehire tekrar kavuşturuyoruz.
Kaç gündür yapıyorsunuz? Kaç balık yakaladınız?
beş altı bin tane biz kendimiz bıraktık şu an. Her gün bin tane, beş yüz, bin, bin beş yüz ne gelirse tutturaraktan bırakıyoruz abi.